Aşkın bin türlü hali var. Bazen sen ölürsün aşkından, bir haberdir yar. Bazense o sever, sen anlamazsın, gözlerin boş boş bakar. Söylesenize dostlar, böylesi aşk acıdan başka neye yarar? Aşkın en güzel hali yalın haliymiş, anladım. Anladığımda mutluluktan ruhuma kanat taktım. Ufukta gördüğüm sana doğru uçmaya başladım. Aşkın gücüyle bir çırpıda kalbine ulaştım. Aşkın yalın hali aşkta yok olmakmış, yaşadım. Kaybolduğumda aşkın denizinde bir de baktım. Kalan aşktı sadece ortada. Ne sen vardın ne de ben kaldım. Bedenden sıyrılıp ruhunla bütün olduğumda gerçek aşkı kavradım. En güzel aşk yalın olanmış, anladım. Bulduğumda seni yüreğimin en nadide yerinde sakladım. Aşkın ateşinde yanmak için bedene ihtiyaç duymadım. İnan ki, inan ki ben bu aşkı ruhumla yaşadım. Şimdi sen varsın, yoksun. Ben neredeyim önemli değil. Aşkın ateşine verebilir misin ki hiç şekil? Gönül gözümdeki ışıltıdır aşkıma delil. Ben bu aşkı yaşarım yüreğimde. Cümle aleme olsam da rezil. Yine de derim ki sevenlere, sevmek için ihtiyaç duymayın bedenlere. Eğer girebiliyorsanız sevebilen gönüllere, mesafelere aldanmayın. Hiçbir şey engel olamaz seven yüreklere. Yaşayabildiğinizde aşkı en yalın haliyle, sizler de başlarsınız görebilmeye gönül gözüyle. Eğer bakabiliyorsan bu şekilde sevgiliye, kaybolursun aşkın en yalın halinde. Ne mutlu bu şekilde sevebilene, ben aşkım için yaşarım diyebilene. Yasladığında sevgili başını sinene, her şeyi gönlünden koparıp dilediğince verdiğinde yaşarsın. Yaşarsın işte o zaman sen de Aşkın en yalın halinde.